Sonra orada yüzer, orada avlanır, karnını doyurur. Ondan sonra bazen tekrar denizin yüzeyine çıkarmış ve çok ama çok güçlü gözüküyormuş.
Kent Konseyi ve Tokat Belediyesi olarak birlikte bir projeye imza attık bugün. Bugünkü proje çok anlamlıydı, çok özeldi. Çünkü bugüne kadar hiçbir yerde yapılmış bir proje değil. İlkini Tokat'ta gerçekleştirdik. Ne yaptık peki biz bugün? Bugün özel eğitime ihtiyacı olan çocuklarımızın anneleriyle bir araya geldik. Asıl ihtiyaç sahibi olan anneleri bir araya getirdik. Bugüne kadar hep çocuklarla ilgili projeler yapıldı. Hep çocukların üzerinde çalışmalar yapıldı. Ama bu çocuklara ayak olan, el olan, kalp olan, göz olan annelerin asıl problemlerinin neler olduğu üzerinde bir atölye çalışması yaptık. Bu atölye çalışması bütün anneler için çok verimli geçti. Ben de bunların içerisinde dahil olan bir anne olarak bütün anneler aslında burada hayat hikayelerini anlatıp hayat hikayelerindeki başarılarını birbirlerine örnek oldular. Çok güzel bir etkinlikti. Bunun devamında Tokat Belediyesi olarak biz farklı yerlerde, farklı zamanlarda tekrar bu etkinliklerle bir araya gelmeyi planlıyoruz. Bu etkinliğe ön ayak olan Kent Konseyi'ne, Özel Eğitim Kurumları Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz.
Engelli yakın anneleriyle birlikte gerçekleştirdiğimiz bu projede onların hayat hikayelerinden yola çıkarak aslında çalışmalarımıza başladık. Fakat daha sonraki süreçte fark ettik ki aslında kendilerine adanmışlıkla ne kadar hayatın içinde çocuklarına ve onların planlarına uygun olarak yaşamı sürdürmelerinin yanında bu projede biraz da kendilerine dönmeleri, kendilerini araştırmaları ve kendi duygularına, hislerine anlamaları için biraz alan açmak istedik.
Bugün Tokat'ta yine bir ilki yaptık Türkiye'de. Özel çocukların anneleriyle birlikte onların iç dünyalarına inerek aslında ne kadar güçlü olduklarını, hayatta neler başardıklarını gördük. Onların hayatlarında yeni bir pencere açılmasına, yeni bir anahtar vererek yeni bir pencere açılmasına sebep olduk. Bu programda desteğini esirgemeyen Tokat Belediyesi'ne, Kent Konseyi'ne, Özel Eğitim Kurumları Derneği olarak bize teşekkür ediyorum.
Bu etkinliğin düzenlenmesinde yanımızda olan, desteklerini hiçbir şekilde bizden esirgemeyen Özel Eğitim Kurumları Derneği Başkanlığı'na, Tokat Belediyesi'ne sonsuz teşekkür ediyoruz.
Bele mama, bele mama, ye. Bele mama, bele mama, ye.
Bele mama, bele mama, bele mama, bele mama, bele mama, bele mama, ye. Bele mama, bele mama, ye. Bele mama, ye. Bele mama, bele mama, ye. Bele mama, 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 bele mama.